Efendim, ülkenin her yerinde Zafer Bayramı coşkusu var. Her yerde kutlanıyor. İstanbul Beykoz'da da Sualtı Taarruz Komutanlığı'nda özel bir etkinlikle kutlandı Zafer Bayramı. SAT komandoları engelli dalgıçlarla birlikte daldılar, suyun altına indiler ve 100. yıl anısına 100 metrekarelik bir Türk bayrağı açtılar.
SAT komandoları engelli gençlerle daldı. Büyük Zafer'in 100. yılı su altında böyle kutlandı. Bağcılar Belediyesi'nin Bandırma 17 Eylül Üniversitesi ile birlikte düzenlediği etkinliğin adresi İstanbul Beykoz'daki SAT Grup Komutanlığı'ydı. 1996'da Yunanistan'da krize neden olan Kardak kayalıklarına Türk bayrağını diken Tuğamiral Ercan Kireçtepe de dalgıçlara eşlik etti.
Denize ve su altına gönül veren siz değerli misafirlerimiz, Atatürk'ün şu sözlerini hatırlatmak isterim. Denizciliği Türk'ün büyük milli ülküsü olarak düşünmeli ve onu en kısa zamanda başarmalıyız.
Bağcılar Belediyesi Sualtı Kulübü'nün engelli dalgıçları komandolarla birlikte Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümü anısına 100 metrekarelik Türk bayrağını su altında açarak fotoğraf çektirdi.
İlk kez denizde dalış yaptı. Normalde havuzda falan yapıyordu. İlk kez bir bayrağı çıkarma gururunu yaşattı bize. Çok mutluyum. Bir de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın etkinliğinde çıkarması ayrıca gurur verdi bize. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi.
Akut Arama Kurtarma Derneği 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yılını çeşitli etkinliklerle kutladı. Etkinlikler kapsamında Akut Denizli ekibi kadın ve erkeklerden oluşan katılımcılarla antik kentlerde zeybek gösterisi yaptı.
Al bayrağın rengi üniforma oldu. Atamızın en sevdiği dans antik kentlerde sergilendi. Akut Arama Kurtarma Derneği 30 Ağustos Büyük Taarruz'un 100. yılı için çeşitli etkinlikler düzenledi. Gerçekleşen etkinlikler kapsamında Akut Denizli ekibi 10 kadın ve 16 erkek gönüllüsünün katılımıyla özel bir dans gösterisi ve video çekimi gerçekleştirdi. Çekimler milattan sonraki ilk yıllarda depremlerle yıkılan ve kazı çalışmaları halen devam eden antik kentler Laodikya'da ve Hieropolis'te yapıldı. Akut gönüllüleri antik kentlerde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı Büyük Taarruz'un 100. yılında zeybek oynayarak kutladı. Gösteri Delikçi Çınar Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'nda saygı duruşuyla sona erdi.
30 Ağustos Zafer coşkusu nedeniyle Kapadokya'daki sıcak hava balonuna Türk bayrağı giydirildi. Ortaya muazzam görüntüler çıktı.
Dünyanın en büyük bayrak figürlü balonu 30 Ağustos için havalandı. Kapadokya'da balonlar Zafer'in 100. yılında gökyüzüyle buluştu.
30 Ağustos tüm ülkemizde coşkuyla kutlanmakta. Kapadokya'da da dünyada balonculuğun merkezi olan Kapadokya'da da 30 Ağustos'ta tüm balonlarımız ülkemizde uçan bayraklarıyla balonlarını süslediler. Ayrıca biz de gökyüzünü dünyanın en büyük şekilli bayrak balonuyla süsleyerekten bu coşkuya katılıyoruz.
432 metre yüzeye sahip balon görsel şölen oluşturdu.
30 Ağustos Zafer Bayramı herkesin kutlu olsun. Bugün balonlarla uçuşumuzu gerçekleştirdik. Balonlarımıza bayraklarımızı astık. 30 Ağustos'u gökyüzünde kutladık.
Bayram coşkusuna yerli ve yabancı turistler de katıldı.